Fiziksel niceliklerin sınıflandırılması. Fiziksel nicelik ne? Bak M E B kitabında diyor ki birbirleri karşılaştırıldığı zaman bu aradaki farkı ölçebildiğim bir şey varsa bu bir fiziksel nicelik. Örneğin benim boyumla senin boyunu ölçtün. Aradaki farkı neyle ölçüyorsun? Uzunluk metreyle ölçüyorsun. O zaman uzunluk ne oluyor? Fiziksel nicelik. Ama iki kişinin yakışıklı olup olmadığını, güzel olup olmadığını ölçecek bir alet var mı? Yok. O zaman oradaki farkı ölçemediğine göre fiziksel nicelik haline gelir mi? Gelmez. O halde fiziksel niceliklerine göre biz sınıflandırma yapacağız. Burada da ilk sınıflandırmamız temel büyüklükler ve türetilmiş büyüklükler. Temel büyüklük kendisinden başka bir niceliğin ölçülmesine gerek kalmadan doğrudan ölçülebilenlere temel büyüklük diyoruz. Bak örnekleriyle beraber şurada kimi görüyorsun? Uzunluk. Uzunluk bir şeyle metreyle ölçülür. Başka bir şeye ihtiyaç yoktur. Bu da S I birim sembolü. Bunlar da gerekiyor çünkü Türkiye'de biz bunları kullanıyoruz. Metre, kilogram, saniye cinsinden. Kütle nedir? Temel bir büyüklüktür. Zaman vesaire. Burada en çok karıştıran şey akım şiddeti. Arkadaşlar akım şiddeti de temel büyüklüktür. Türetilmiş büyüklükler ise kendisinden başka büyüklüklere ihtiyaç duyuyor. Örneğin kuvvet. Nedir kuvvet? F eşittir M A diyorsun. Örneğin alan iki boyut çarpımı, hacim üç boyut gibi. Sürat, hız, enerji, basınç ve elektrik yükü türetilmiş büyüklüklerdir. Bunlar kendi başlarına ifade edemiyorsun bir başka şeyle. Zaten biraz da formülizasyon dediğimiz kısma giriyoruz ya. İşte öz kütle M bölü V. İki şey birbirine bölüp öz kütleyi buluyorsun gibi. O zaman öz kütle ne oluyor burada? Türetilmiş bir büyüklük olmuş oluyor. Dediğim gibi mantık ne? Kendisi tek başına ölçülebiliyor mu? Ölçülüyor. Bitti.